Merhabalar arkadaşlar, benim adım Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk olarak bugün kanalıma yapmamış olduğum bir video yapacağım sizlerle. TikTok hayat hilelerini deneyeceğim. Arkadaşlar bu yani siz de evde yapabilirsiniz ama benim doğruluğumdan geçtiği sürece yapabilirsiniz diyebilirim. Yani birçok insan yaptım diyor, videolarında kanıtlıyor. Bakalım bizim videomuzda olacak mı yoksa etraf domates ketçabına mı dönecek yoksa suya mı dönecek bakacağız. Gerçi domates ketçabı ne alaka onu bilmiyorum. Televizyon çalışıyor. Pardon bu yüzden ses geldiği için. Tek ihtiyacımız olan peçete ve su arkadaşlar. İlk olarak ben şunu bir suyla doldurayım. Ondan sonra deneyimize hemen olarak geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kayıt altında. Tam öyle dökülmeye milimetrik şekilde dolduruyoruz. Sonra peçetemizi alıyoruz. Tabi ıslanmasın peçetemiz, ona dikkat edelim. Sonra üstüne koyuyoruz. Şimdi ters çevireceğiz. Arkadaşlar olursa bu videoya like atacaksınız ve kanalıma abone olacaksınız.
Öyle olsun. Bizim vaktimiz bol. Değil mi? Bugün değilse yarın.
Arkadaşlar şu an akmıyor. Şu bakar mısınız?
Biz çıkalım.
Arkadaşlar eğer olmuyorsa videoya like atmayacaksınız dedim, oldu. <laughs> Arkadaşlar hatta içi dolu, size şöyle bak, akıntı var içinde, göstereyim. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yok. Hayat hilesini gerçekten böyle bir şey olamaz.